Almanya'dan kıskanıyor muyuz? Çatlıyoruz abi. Almanya'dan ya insaf ya. İşte yani her şey ortada. Ekonomi ortada. Ekonomi dışındaki şeyler ortada. İşte düşünce özgürlüğünden tutun, adaletten tutun, şu yobazlıktan tutun. Ya buna rağmen buradaki insan orayı neyini kıskansın? Ha, kıskanma durumu şöyle var. Buradaki yöneticiler kesinlikle oradaki yöneticileri kıskanıyordur. Ulan diyor biz çalışıyoruz, bir memur maaşı. İşte en fazla işte başbakanın bile iki tane koruması olabiliyor. Bir apartman dairesinde yaşıyor. Market alışverişine kendi gidiyor, çantalarını kendisi taşıyor falan. Sonra bitiriyor, gidiyor. Bu kadar. Ulan adama bak. Saraylarda oturuyor. Bin tane koruma, milyarlar, gemiler, şeyler, banka hesapları dolu. Ee, her ne yapsa desteklenmeye devam. Biz bir yanlış yapamıyoruz arkadaş. Bir ağzımızdan bir şey kaçırsak ye- yerler bizi. Ha bu arada bana bugün şu köşede görünüyor mu? Ha, şu siyah kutu çok uzak görünüyor herhalde, görü göremiyorsunuz. Size göstereyim. Bana iş yerinden şey gelmiş. Ee, Noel hediyesi. Böyle bir kutu hazırlamışlar. İşte içinde bir tane şey, e, iki tane şarap var ama değerli, kaliteli. Baktım çünkü internetten. Öyle marketlerde satılan iki iki buçuk euroluk, üç euroluk şaraplardan değil. Bayağı pahalı şaraplar. İki tane şarap, bir tane organik bal, e, bir maske, korona maskesi, e, bir tane çikolata, güzel çam ağacından çikolata, onu yediler zaten bebeler. O kalmadı. Fındıklı mındıklı güzel bir şey var içinde. Bir tane piyango bileti, otuz altı eurolukmuş. Piyango bileti var. Yıl boyunca ilk yıl başında çekiliş var. bir milyona kadar ödülü var. Ve her ay katılıyorsun aynı numarayla. Bir yıl kalacak bizde kayıt. Yani o bir yıl içinde belki altıncı ay bir ödül kazanırsın. Belki dokuzuncu o da olabilir. Öyle bir piyango bileti. Bir tane alışveriş çeki. Ee, onunla da işte ister benzin al, ister alışveriş yap, bir şeyler al. Öyle bir şey. Şampanya mı? Ben tanımıyorum çok fazla. Size göstereyim. Şöyle bir kutu. Bu alışveriş çekinin şeyi. Dur şöyle getireyim. Şöyle göstereyim. Almanya'dan kıskanıyoruz. Gerçekten ama değerli hediyeler. Şöyle. Bu bal. Bir organik balmış bu. Ondan sonra şampanya mı diyorsun? Şaraptır ya. Yok şarap şarap abi. Şampanya değil bunlar, şarap. Biri şöyle bir marka. Tanıyan vardır belki. Amazon'dan baktım, öyle şey değil yani. Ucuz şeyler de değilmiş. Maşallah sağ olsunlar. Ben şarap içmiyorum ama bilmiyorum. Ara ara sizinle şaraplı yayınlar yaparız falan. Bunlar vardı. Başka ne vardı içinde? Çikolata var dedik. Alışveriş çeki vardı.
Baya güzel. Bir iki yüz elli kağıtlık. Ondan sonra ya bir tane metre vardı. Çocuklar nereye götürdü bir göstersene. Niyeyse metrenin acaba bunların yılbaşında bir anlamı mı var? Boyunu mu ölçüyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle katlanan bir metre <laughs> maske vardı falan filan. <clears throat> Böyle bir bir yılbaşı hediyesi göndermişler. Kıskanma durumu gerçekten ne diyeyim abi bak. İşte böyle bir felaket geldi, bir hastalık geldi. İş yerleri kapandı, insanlar işsiz kaldı. E, herkese maaşını ödüyor adamlar. E, sonra şampanyanın markası. Abi şampanya mı şarap mı ya? Hangisi? Aha öbürü, öbürü şampanya olabilir. Neyse işte. <clears throat> Yok yok sıcak olan ayrı. Sıcak e, değil bu. <laughs> Şarapçı çıktı. E, ne diyordum? Onların şeylerini verdi. İş yeri kapananlara iş yerlerinin giderlerini verdi. E, işte hiçbir şekilde etkilenmeyen benim gibi, ben ne işimden dolayı etkilen hiçbir şey olmadı. İşim de devam etti benim. E, gelirim azalmadı falan filan. Ama yine de çocuğun var diyerek her çocuk için Almanya'da yaşayan e, kaç milyon çocuk var yani. Her çocuk için üç yüzer euro böyle destekler verdiler. E kardeşim buna rağmen kalkıp da ne diyeyim? Ben çocukların odalarını yeniledim. O verdiği destek e, yetti yani. İşte bir şey ne diyorlar ona? Çocuk odası. Dolabı böyle köşede oda gibi içine giriyor, elbisesini asıyor, çıkıyor falan. Öyle e, köşe ne, ne ismi bilmiyorum. Eckschrank, köşe dolap <laughs> Türkçesi. E, onu aldık, yataklarını aldık. E, dolap, komodin bilmem neyse işte böyle çocuk odasını yeniledik. E, verdiği destek yani e, ona yetti mesela. E, böyle bir durumdayız. E, fiyatlar falan biliyorsunuz, gidiyoruz biz. Çocuklar her ne istiyorsa alıyor. Senin bir günlük kazancın ona gitmiyor yani. E, bir haftalık on günlük alışveriş yapıyoruz biz. Torba torba taşıyoruz eve. Bir günlüğümüzü ona vermemişiz bakıyoruz. E, araba desen depoyu dolduruyorsun. Ne günlüğü? Çeyreğin bile değil. E, başka araba almak dersen bir maaşın, yarım maaşın, çeyrek maaşınla bir araba alabiliyorsun. Biraz eski meski desen üç yüz beş yüze araba alabiliyorsun.
E yani buradaki insan neyi kıskansın? Hani hangisini? Fiyatlarını, alım gücünü mü? Arabasını mı? Başka neyini yani? Maaşlarını mı kıskansın? Adam orada iki yüz elli euro bile almıyor. Buradaki çocuk parası kadar maaşı yok. Haftanın altı günü on saat, on iki saat çalışan var. Ona rağmen kalkıyor, haberi yok. Diyor ki bizi kıskanıyorlar. E kardeş nereni nasıl kıskanıyor yani? Bu nasıl bir iştir? Niye, bir de niye kıskansın? Bir yandan da hoş değil. İnsanlar ekonomik sıkıntı yaşıyor. Bilemiyoruz aramızda kaç kişi belki işinden oldu, sıkıntı içerisinde şu anda. O yüzden hoş değil ama e kardeşim bunu bilmeden de e, oradan diyorlar ki işte efendim şey, bizi orada kıskanıyorlar. Biz şöyleyiz, uçuyoruz, dünya lideriyiz, bilmem ne yapıyoruz. E, böyle olunca da bir cevap vermek gerekiyor. Gerçekten yani göstermek de hoş değil. Ama yazık yazık. Yani o insanlara aslında göstermek lazım. Onları keşke imkan olsa. Bir arkadaş öyle bir yorum yapmıştı bir videoya. İmkan olsa da insanları bir iki günlüğüne, üç günlüğüne böyle getirip buralarda gezdirebilsen, bir insanların hayatını, yaşayışını görse, sonra geri dönse zaten e, düşünür artık. Senin üç bin beş yüz'e aldığını ben yüz yirmi alabilirim. Tabii kıskanacaksın. yüz yirmi bin. He. <laughs> Ya öyle işte, yazık, yazık. Geçen sene video çektim. Arabayı aldığımda dedim ki aa bu böyle bir araba. Biraz da komedi kattım içine. Küçük Emrah'tan, Nuri Alço'dan şeyler. Ee, neyse işte bir maaş kadar ediyor bu araba dedim. Türkiye'de de otuz altı maaş. Hani iki bin liraydı ücret, asgari ücret. Araba da internette Türkiye'de fiyatı yetmiş iki bin liraydı. E bu sene bu araba bir yıl daha eskidiği halde değil mi? Bir model daha eski. Bu sene bakıyorum yüz elli yüz altmış bin lira bu araba. Ya insaf ya. Yani aradaki farka bakar mısınız? Halkın kendi zihniyeti devlet olduğu için mutlu. İşte öyle bir şey var. Yani o adamdaki kafa iktidar şu anda. Daha nasıl mutlu olmasın değil mi?